Sonra da altta t eşittir altıdaki ivmeyi, t eşittir altıdaki konumun başlangıça göre e, değerini ve t eşittir dokuzda son konumu sormuş. İlk ivme zamanı bulalım. Biliyoruz ki e, hız zamanının eğimi bize ivmeyi verir. O zaman ilk üç saniyede ivmesi sekiz bölü üç. Çünkü bakın bu kısım sekiz, burası üç. sekiz bölü üç metre bölü saniye kare üç saniyede. Sonra hızı sabit devam ettiyse beşinci saniyeye kadar ivmesi sıfır. Ondan sonra beşinci saniyeden onuncu saniyeye kadar bakın burada son konum eksi sekiz, ilk konum sekiz. Eksi sekiz metre eksi artı sekiz metre bölü dört saniye. O zaman eksi dört metre bölü saniye kare beşinciden onuncu saniyeye kadar ivmesi diyebiliriz. İvme zaman grafiğimiz bu şekilde. Konum zaman grafiğini çizin demiş. Ee, konum zaman grafiği biliyoruz ki hız zamanın alanı bize konum zamanı verir. Bakın ilk üç saniyede üç saniyede sekiz çarpı üç bölü ikiden on iki metre yol almış. Ama dikkat edin, hızlanarak gidiyor bu. O yüzden gittikçe şu şekilde bir grafik oluşuyor. Sonra sabit hızla iki saniye gitmiş. sekiz, sekiz metre bölü saniyelik sabit hızla iki saniye gitmiş. O zaman on altı arttı. yirmi sekiz beşinci saniyeye geldi. Bu da sabit hızla gittiği için şu şekilde olacak. Sonra ee, eksi dörtlük ivmeyle bakın beşten yediye kadar iki saniyede sıfıra gelmiş hızı. Ee, sonrasını böyle eksi de devam etmiş. O zaman konum zaman buradaki alanı ekleyip buradaki alanı çıkarmamız gerekiyor. iki çarpı sekiz on altı bölü iki sekiz. iki çarpı sekiz on sekiz. sekiz gidecek. otuz altı. Ama bakın yine eğmeli olduğu için böyle. Dikkat edin. Sonra geri sekiz inecek. Burası yedi noktası. Burası dokuz noktası.
Ve inmeye devam edecek. Bu da konum zaman grafiği. E, T eşittir altı saniyedeki ivmeyi bulun demiş. Bakın ivme zaman grafiğinde beş ile onun arasında altı. O zaman T eşittir altı saniye için A eksi dört metre bölü saniye kare. T eşittir altı saniyedeki konum değerini bulun demiş. Bakın şöyle bir formülümüz vardı. Ee, bir saniye. Önce t eşittir altının ön, önündeki beş saniye kadar olan konumu bulabiliriz. yirmi sekiz artı bir saniye dörtlük ivme ile gitmiş. Eksi dörtlük ivme ile gitmiş. Ve hızı beşinci saniyede sekiz olduğu için sekiz t eşittir bir, iki, altı. Bakın burası eksi iki, altı, x eşittir otuz dört metre.